Atatürk, her on Kasım'da onun gibi dimdik durarak anılır. Ya peki yerinde duramayıp ona koşarak da anılır mı? Gün gelir, çok uzaklarda anılır. Günün birinde çok uzaklardan dönüp anılır. Sessiz sedasız anılır da sevdiği şarkılarla, türkülerle anılmaz mı? Atatürk en çok onu anlayarak anılır. Okuyarak, okutarak, sorarak, sorgulayarak anılır. Onun yolunda yılmadan, yorulmadan çalışarak, inanarak, başararak, kendinle, dünyayla yarışarak anılır. Bugün çok anıyoruz seni. Her gün daha çok anlıyoruz.